Xavi her ne kadar bir Barcelona efsanesi olsa da işin teknik direktörlük kısmına geçtiği zaman hiçbir teknik direktörü Guardiola ile kıyaslamanın normal olmadığını düşünüyorum. Hele ki elinde Messi gibi özel bir figür yokken bana göre çok başka bir hikayeye başlıyor. Guardiola Barcelona'sı ile asla karşılaştırılmamalı.
Xavi doğup büyüdüğü Barcelona'ya bir ebeveyn olarak geri döndü. Tabii Katar'da iyi işler yaptı ama Barcelona'nın bu mevcut kadrosuyla da işi bir hayli zor. Tabii gelmiş geçmiş en iyi pas oyuncusu olarak bunu, bu pas oyununu takıma yeniden, Barcelona'ya yeniden entegre etmek isteyecektir mutlaka. Bu şartlarda, bu mevcut kadroyla bir Guardiola olabilmesi zor ama Guardiola olabilmesi için de arkasında gerçek bir Guardiola var.
Şöyle bir konuşma geçmiştir. Gideceği zaman son teklif Al Sadd'dan ayrılırken Leo nasılsın? Ben gidiyorum. Ne dersin? Sen de gelir misin? Leo da önce sen git. Gelecek sezon olabilir demiştir. Ben Messi'yi gelecek sene Xavi'li Barcelona'da tekrar görürsem şaşırmam. Xavi'nin işi çok zor. Barcelona'nın işi çok zor. Ama futbol dünyasındaki en önemli isimlerden birinin Messi'nin geri dönüş bileti Xavi'den geçiyor. Bir ışık görürse geri döner. O zaman başarılı olur. Ama Messi'siz bir Xavi'nin başarılı olabileceği düşüncesi değil.
Barcelona'nın içinden geçtiği durumu düşündüğümüzde e, genlerine dönmesi çok çok önemli. Dolayısıyla da Xavi'nin bu süreçte doğru bir isim olduğunu düşünüyorum ama Guardiola'yla kıyasladığımızda Guardiola'nın Barcelona'sının da çok özel bir kadrosu olduğunu unutmamak lazım. Tabii ki ak- akıllara gelen de ilk isim Messi olacak. E, Xavi bir Messi bulabilir mi? Bunu e, <laughs> pek düşünmüyoruz açıkçası. Çünkü öyle bir oyuncunun yeniden e, dünyaya gelmesi pek kolay değil. Ama felsefe olarak, genetik olarak Xavi'nin Barcelona'ya çok şey katacağını düşünüyorum ama bir Guardiola etkisi beklemekte ona haksızlık olur.
Xavi Barcelona'da Guardiola etkisi yapar mı? Bence biraz zor çünkü Guardiola'nın o dönemki takımıyla şu anda Xavi'nin devralacağı takım aynı değil. Tabii ki Barcelona efsanesi olarak, futbolculuk olarak her ikisinin de kariyeri çok dolu doluydu. Müthiş başarılar kazandılar. Xavi bir tık daha Guardiola'dan fazla başarı kazandı. Hem İspanya milli takımıyla hem Barcelona'yla ama teknik adamlık olarak şu anda Guardiola'nın elindeki olanaklara, seçeneklere sahip olmadığı için bu etkiyi yapmasının biraz zor olduğunu düşünüyorum kısa vadede. Ama uzun vadede tabii ki neler olacağını hiçbirimiz bilemeyiz.
Xavi Barcelona'da Guardiola etkisi yapar mı? Tabii ki bu sorunun cevabını vermek çok kolay değil ama bence bu şu aşamada çok zor. Çünkü e, o Barcelona bu Barcelona değil. Guardiola dönemindeki Barcelona değil.
Oyuncu kalitesi, o eldeki malzeme çok farklı. E, Xavi'nin de Avrupa'daki e, ilk deneyimi olacak, İspanya'daki ilk deneyimi. Önünde çok uzun ve zorlu bir süreç var. Barcelona'daki ortam e, ve taşlar yerine oturmuş değil. Bu etkiyi yapması bence çok zor.
Xavi'nin Guardiola etkisi yaratması gerçekten çok kolay değil. Çıtayı buraya koymak Xavi'ye de çok büyük bir haksızlık olur. Çünkü Guardiola'nın Barcelona'da ulaştığı seviye dünya futbol tarihinin belki de en özel kadrolarından, en e, çağ atlatan futbollarından birisine tanıklık etmemize neden oldu. Guardiola da belki böyle bir grup, böyle bir oyun seviyesi beklemiyordu. Çünkü elinde Xavi gibi, Iniesta gibi, Busquets gibi, elbette Lionel Messi gibi ön tarafta birbirinden yıldız forvet oyuncularla dolu çok özel bir kadro vardı. Böyle bir kadroyu yakalamak birçok önemli teknik adama zaten kolay kolay nasip olmaz. O yüzden Xavi'nin Guardiola etkisi yaratma beklentisi her şeyden önce Xavi için büyük bir haksızlık. Bu dünya futbolunda çok çok nadir görebileceğimiz bir kadro profiline tanıklık ettiğimiz bir andı Guardiola'nın Barcelona'sı.
Xavi'den yeni bir Guardiola performansını beklemek Barcelona'nın içinde bulunduğu duruma bakınca biraz iyimser bir beklenti ve Xavi'nin üzerindeki baskıları da gereksiz arttıracak gibi. Guardiola geldiğinde kariyerinin başında prime bir Messi'ye sahipti her şeyden önce. Barcelona artık yepyeni bir yapılanmanın içinde ve derin bir ekonomik krizle boğuşuyor. Bence şu an bu tarz bir kıyaslama ve bu tarz beklenti içine girmek öncelikle Xavi'ye ve sonrasında da Guardiola'ya haksızlık.
Bence Xavi Barcelona'da Guardiola etkisi yaratamaz. Çok kolay gözükmüyor. Doğru bir zamanda geldiğini düşünmüyorum. Kulüp zaten hem ekonomik olarak hem de kadro olarak iyi bir dönemden geçmiyor. E, yönetsel olarak da büyük bir kriz var Laporta başkanlığa seçilmesine rağmen. Zaten Messi gitti. Messi gittikten sonra büyük bir e, arafta bir süreç var. Ben Xavi'nin doğru isim olduğunu ama doğru zamanda gelmediğini düşünüyorum.
Evet, Xavi Barcelona'da Guardiola etkisi yaratır mı? Bence Guardiola etkisi yaratabilecek tek isim Guardiola. E, fakat hani illa bir liste yapsak, bunu başarabilecek adayları koysak, Xavi kesinlikle bu adaylar içinde e, ilk onda yer alabilecek kişilerden bir tanesi olur ama hani bunun çok zor bir görev olduğunu söylemek lazım. Bir de Barcelona'daki e, şu anda tek problemin teknik direktörü olmadığı da açık. Yani şu anda Guardiola gelse yine belli bir e, süre gerekecek, belli bir zaman gerekecek. O yüzden bence Barcelona'da bu etkiyi yaratabilecek en önemli şey Xavi'ye verilecek olan zaman aralığı.
Xavi Guardiola etkisi yaratabilir mi? Çok emin değilim. Hani başarılı olur olamaz. O işin o kısmı ayrı bir tartışma konusu olabilir ama e, hem Guardiola'nın e, altyapıdan zaten e, edindiği tecrübe ve bazı oyunculara dair e, şüphesiz sahip olduğu bilgi artı e, bir de karşı karşıya olduğu kadro. O kadroyu da düşündüğümüz zaman Xavi'nin önce de o kadroyu oluşturup ondan sonra belki bir Guardiola etkisi yaratır mı yaratamaz mı üzerine e, tartışabileceğimiz bir durum ortaya çıkabilir. E, Xavi'nin başarılı olma ihtimali var ama etki olarak Guardiola etkisi yaratabilir mi? Açıkçası çok emin değilim.
Bence çok mümkün. İkisi de La Masia'dan.
Aynı anlayıştan, aynı ekolden gelen iki teknik adam artık. Xavi Guardiola'dan çok şey öğrenmişti. Ondan öğrendiklerini yansıtması, o anlayışı benimsemesi çok mümkün. Fakat elinde Guardiola'nın olduğu kadar güçlü bir kadro şu an yok. Olup olmayacağı da büyük soru işareti. Eğer o kadro onun kullanabileceği, Guardiola'nın etkisini sahaya yansıtabileceği kadro Xavi'nin de elinde olursa ondan pek geriye kalacağını düşünmüyorum. Aynı etkileri, aynı başarıları onun da göstermesini bekliyorum.
Bence Xavi Barcelona'da Pep Guardiola etkisini hemen yaratamaz. Çünkü Pep Guardiola'nın elinde ona sunulan takımla Xavi'nin şu an devraldığı takım arasında çok büyük farklar var. Ve ayrıca Pep Guardiola takımı sezon başında almıştı. Xavi ise sezon ortasında alıyor. Tabii ki çok iyi etkiler yapacaktır Xavi Barcelona'da ama Pep Guardiola etkisini beklemek biraz haksızlık olur.